Çalışma ve motivasyon kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Ramazan yaptım çalışma programını yetiştiremedim arkadaşlar. Yani o yüzden kusura bakmayın. İlk haftaları video çektim, onu pek yetiştiremedim yani. Şimdi T Y T sözel ders çalışma programı Mayıs haftalık ders çalışma programını yapacağım. Sizlerle birlikte paylaşayım dedim. Birinci hafta T Y T Türkçe, sözcük türleri, isim, zamir. İkinci hafta sözcük türleri, sıfat, zarf. Üçüncü hafta sözcük türleri, edat, ünlem, bağlaç. Dördüncü hafta tamlamalar, fiiller. Matematikte de ondalık sayılar, basit eşitlikler, mutlak değerler, üslü sayılar. Yani evet. Sonra tarihin de birinci hafta Türkiye tarihi, beylikten devlete, dünya ikinci haftası dünya göçü, Osmanlı Avrupa tarihi, anlayış yılları, on sekizinci yüzyıl değişim ve diplomat, en uzun yüzyıl, Osmanlı kültür ve medeniyet, yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti, sonra coğrafya aynı şekilde birinci hafta iklim tipleri ve bitki örtüsü, Türkiye'nin iklimi, iç ve dış kuvvetler, sonra nüfus ve göç, Türkiye'de nüfus ve yerleşme yapacağım. Ekonomik faaliyetler, kıtaların keşfi, sonra felsefede varlık felsefesi, ahlak felsefesi, siyaset felsefesi, sanat felsefesi, bir de din felsefesi. T Y T Edebiyatta İslamiyet öncesi ve dönemi Türk Edebiyatı, Halk Edebiyatı, Divan Edebiyatı, Edebiyat akımlar, genel tekrar ve soru çözümü. Soru çözeceğim arkadaşlar. Yani böyle. Yarın başlatacağım.
Saatleri belirledim arkadaşlar. Her gün bir şey yaptık mı ondan sonra Mayıs dönemini bitiriyoruz. Haziran'da da hem Mayıs'ta da deneme çözeceğim. Haziran'da da sınava kadar deneme, tekrarlar, yanlışlar falan onlara bakacağım. Böylelikle bir senenin de çalışmasının da sonuna gelmiş olacağız. İnşallah hayırlısıyla bir üniversiteyi kazanırım. Çünkü ben yapabilirim. Ben bir gayret gösterebilirim. Arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.